Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir videoda daha karşınızdayım. Bugün Clash Royale oynayacağız. Ee, bugün çok güzel bir destem var arkadaşlar. Bakın destem bu. Şunu da otuz beş bin altın olunca on iki yapacağım. Bu desteğiyle bütün savaşları kazanıyorum. Bakın buradan göstereyim. Bu desteğiyle yaptığım bütün savaşları kazanıyorum. Yani çok iyi bir deste. Burada başka bir desteğiyle kaybetmişim turnuvada. Hemen bu e, desteğiyle bir maça gireceğim. Ve kazanacağım. Kunovi, bu nasıl isim ya? on iki seviyelik bir adam geldi. Zaten çoğunlukla yüksek, yüksek seviyeli oluyorlar. Çoğunda iniyorum. Bakalım bu videoda ne olacak. O şunu koy. O çok vurur. Şöyle gel. Tamam, rokete gitti aga. Şuradan sal. Yarasalar varmış. Kule gider misin? Tomruğu da varmış. Tamam. Cehennem ejderhamız gitti. O kötü oldu ya. Ne güzel cehennem ejderhası mega şövalye hata yapacaktım. O çok işe yarıyor bu arada. Neyse, kartlarımız seviyesi yüksek en azından. Yüksek kartlarla oynuyoruz. Şöyle tomruğu bırakacağım. Böyle minik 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 çok hasar veriyorlar. Ay Allah belanı versin. Şöyle küçükten de bir atağa çıkalım. Bir tanesi vurdu en azından. Şimdi o atak yapmadan ben atak yapacağım. Şöyle koyuyorum. Şöyle mega şövalye atacağım şimdi. Hayır, roketini. Tamam. Şimdi de bu. Bastır. Tamam, o kule, o kule bizim ya. Tomru atmasaydı her türlü garantiliyorduk. Her neyse. Tomruğu çiftledi. İksir harcadı bayağı. Neredeyse kuleyi aldık. Aldık mı hatta? Vur bir tane daha. Ah be. Bir tane daha vursa alıyoruz ha. Neyse. Şimdi adamı ya sağ kuleden alırım da adamı soldan da ağırlamayı düşünüyorum. Ya da garantiye mi oynasak? Şöyle hızlıca. Ben bir tane orada garantiye oynayalım arkadaşlar. Şunu şuradan yollayayım. Şimdi full Tesla falan koyacağım. Bak kule hasar yaptırmadı.
Şöyle koydum. Arkadaşlar roketi var bu arada. Hızlı atak yapmam lazım. Tomruğu falan vardı. Ay ananı. Hadi. Şöyle attım. Hadi patla. Lan. Hay ananı ya. Aa, kazandık. Ya son anda var ya. Ben bizim kaleye odaklanmıştım. Ve bir maç daha kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Clash Royale videosu için beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada aynıyı seçeceğim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.